Hastalanmış filan de. Bono, kredi, döviz laflarını dinleye dinleye sıkıntıdan öleceğim yoksa.
Selda Alkor, O doğduğunda takvimler üç Ocak bin dokuz yüz kırk üçü gösteriyordu. Çerkes bir baba ve Gürcü asıllı bir annenin kızı olarak Konya'da dünyaya geldi. Babası Muharrem Alkor polis muaviniydi ve işgal dönemindeki İstanbul'da ünlü Rum kabadayı Hrisantos'u öldürmesiyle biliniyordu. Daha sonra Gümüşhane'ye emniyet amiri olarak gittiği yerden Konya'ya tayin olduğunda Selda doğmuştu. Selda'nın bir abisi bir de ablası vardı. Annesinin adıysa Meliha'ydı. Küçük Selda daha üç yaşındayken babası Manisa'ya tayin olunca orada yaşamaya başladılar. Annesini de babasını da erken kaybetti Selda. Babası öldüğünde henüz on iki yaşında küçük bir çocuktu. bin dokuz yüz altmış senesinde Manisa'da İsmet İnönü Kız Meslek Lisesi'ni bitirdi. on altı yaşındayken annesini de kaybedince abisiyle birlikte İstanbul'daki ablasının yanına gelmek zorunda kaldı. Çok güzel bir kızdı. bin dokuz yüz altmış beş yılında Ses dergisinin açtığı yarışmaya katıldı. Yarışmaya katılma hikayesi ise şöyleydi. Çok sevdiği bir komşusunun iki kızı vardı. Onlar yarışmaya fotoğraf göndermişlerdi. Selda'ya sen de gönder diye ısrar ettiler. Selda ise şöyle demişti. Biliyorsun Türkan abla, annem yok, babam yok. Abim kıskanç zaten, göndermem mümkün değil. Ama sonra ısrarlara dayanamayıp birkaç fotoğrafını gönderdi. Gönderirken de ablasının ev telefonunu verdi. bin dokuz yüz altmış dört yılının sonlarında bir telefon geldi. dört bin kişi arasından ilk elemeyi kazandığını söylüyorlardı. Selda bu duruma sevinememiş, hatta kimsenin haberi olmadığı için korkmuştu. Sonrasında Ses dergisinde ilk elemeyi geçenlerin küçük küçük fotoğrafları yayınlanmıştı. Biri görürse diye korkusu daha da artmıştı. Son çaresi Ses dergisine gidip bu işten vazgeçtiğini söyleyerek resimlerini geri almaktı. Yazı İşleri Müdürü Çetin Emeç ve Enis Olcayto ile görüştü. Çetin Emeç fotoğraflarını geri vermedi. Selda aslında üniversiteye gidip ressam olmak istiyordu. Ama fotoğraflarını da geri alamayınca neden olmasın diye düşündü. Selda'nın ünlü olma hikayesi bin dokuz yüz yetmiş yılında Ses dergisinde anlatılmış ve bu haber Tozlu Magazin sayfasına şöyle aktarılmıştı. Selda Alkor'un yıldız oluşunun hikayesi daima yakası kürklü palto ve bir oturuşla anlatıla gelmiştir. Selda'nın kapak yıldızı seçildiği yıl orada bulunan herkes değişik kelimeler kullanır ama herkes aynı şeyleri, yani şunları söyler. Epey namzet vardı. Jüri üyeleri fotoğraf elemesini kazanıp canlı elemeye katılan yıldız adayları arasında büyük tereddüt geçiriyorlardı. Birbirinden genç, birbirinden güzel ve en önemlisi birbirinden tipik genç kızlar arasında kimi seçeceğiz diye şaşmış kalmıştık. Yarışmaya devam ederken çıkan bir yarışmacının peşinden genç, alımlı, güzel bir kadın girdi. Kendinden emin adımlarla ortaya geldi.
Yakası kürklü paltosunu şöyle hafifçe toplayıp önümüzdeki sandalyeye oturdu. Bacak bacak üstüne atıp sorularımızı beklemeye başladı. Anlatılmaz, tarif edilmez bir havası vardı. Hepimiz birbirimize baktık. Tamam, birinci buydu. Sonra adını öğrendik. Adı Selda, soyadı Alkor'du. Selda Alkor'un ilk resmi yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmış beş tarihli Ses Mecmuası'nın kapağında çıkmıştı. Beş genç ve güzel kızın bulunduğu kapakta Esen Püsküllü, Benin Aytan, Ayda Yurdakul, Nahide Özyürek oturmuşlardı. on üç Şubat bin dokuz yüz altmış beş tarihli Ses'te ise Selda'nın hem tek kapak resmi hem de bir sayfalık röportajı yayınlanmıştı. Resmi görüp röportajı okuyanlar şöyle düşünüyordu. Yolun başında Selda'nın işi hayli zor görünüyordu. Yarışmada hayli etkili ve kendisine birincilik kapısını açan değişik fiziği, kendine has havası sinemada epey handikap yaratıyordu ve Cumartesi Senin, Pazar Benim adlı filmde oynadı. Ama Selda, Tanju Gürsu ve Fikret Hakan gibi isimlerle oynadığı bu filmle hemen yıldız haline gelememişti. Zaten bu film erkek filmiydi. Yani hikaye tamamen Fikret ve Tanju ikilisinin üzerine kuruluydu. Selda da ilk filmini çeviren amatör bir oyuncu için iyi sayılabilecek bir performans sergilemişti. O günlerde hiç hesapta olmayan bir durum Selda'nın önünü açtı. Bazı yapımcıların Türkan Şoray'la arası açılmıştı. Bu yapımcılar Sultan'a karşı bir koz arıyorlardı ve işte tam da o zaman Selda'yı buldular. Selda da kendisine bağlanan umutları boşa çıkarmadı. Birkaç film çevirdikten sonra acemiliğini de atmıştı üzerinden. Yarışmanın üstünden bir sene geçmeden Selda artık bir yıldız olarak anılır hale gelmişti. Kendisine şöhreti getiren Çiçekçi Kız filminin ardından Senede Bir Gün, Buzlar Çözülmeden, Güneşe Giden Yol, Kadın Avcıları, Yosma Leyla, Sokak Kızı, Vatan Kurtaran Adam, Sarı Gül, Kalpsiz, Dişi Kartal, Konforlu Necla gibi filmler için kamera karşısına geçti. Selda Alkor'un ilk filmi olan Cumartesi Senin, Pazar Benim adlı film, Gürsu Film hesabına çekilen bir filmdi. Başrolde oynayan Tanju Gürsu'nundu şirket. Tanju ve Selda ilk olarak bu filmde karşılaşmışlardı. Hemen ısınmışlardı birbirlerine. Daha sonra birlikte oynadıkları Çiçekçi Kız filmiyle bu sıcaklık artıvermişti ve bu iki genç arasında bir aşk doğmuştu. Birbirlerini çok sevseler de ara sıra ayrılık haberleri çıkıyor, sonra dayanamayıp tekrar birleşiyorlardı. Nişan hazırlıkları yapıyorlardı. Hatta gidip kuyumcudan yüzüklerini bile almışlardı söylenenlere göre. bin dokuz yüz altmış yedi yılının Temmuz ayında evlenecekleri konuşuluyordu. Son ayrılıklarının sebebi ise Tanju'nun özgürlüğünden vazgeçme işiydi. Selda aşka, sevgiye elveda deme kararı aldığını söyledi. Kendisini mesleğine adayacaktı.
Bu dönemlerde Selda Alkor, Semih Evin'in filminde oynamıştı. Basında aralarında bir aşk başladığı ve bu yüzden Gülgün Ok'un eşi Semih Evin'den ayrıldığına dair haberler çıkmıştı. Fakat bu haberlerin uydurma olduğunu Selda ve Gülgün bir araya gelip düşman çatlatan pozlar vererek ispatlamıştı. Gülgün Ok'la bir araya geldikleri gün Selda şunları söylemişti Ses dergisine. Yerli sinemada beni yuva yıkan bir kadın olarak tanıtmak isteyenler var. Seyircilerim ve ses okurları bunların maksatlı olarak çıkarılmış yalanlar olduğunu bilsinler. Ben kimsenin saadetinde, evinde, erkeğinde gözü olan bir artist değilim. Semih Evin'le film çevirdik. Benim rejisörümdü. Bundan sonra da mesleğimde hep rejisörüm olacak. Yerli sinema yıldızlarının hepsinin hissi bağlantıları vardır. Benim tek ilgim Tanju Gürsoy'la olan arkadaşlığımdı. Onu da kimseden saklamadım. Flört edecek olsam herhalde evli veya başkasına bağlı biriyle etmem. Ben arkadaşının kocasını kandıran sinema yıldızlarından değilim. Selda Alkor altmışlı yılların sonlarında pek çok meslektaşı gibi sinemanın yanına bir de sahneyi koymuştu. yirmi sekiz Haziran akşamı Aksaray'da yeni açılacak bir gazinoda sahneye çıkıyorum diyerek duyurmuştu bu durumu. Ama onun tarzı biraz farklıydı. Halk türkülerini seçmişti. Çünkü müzik türleri içinde en çok halk türkülerini seviyordu. seksen günlük bir anlaşma yapmış ve gecede iki bin lira alacağını açıklamıştı. Bu şekilde Selda'nın sahne hayatı da başlamış oldu. Selda Alkor, Tanju Gürsu'yla iki yıl süren birlikteliğinden dört yıl kadar sonra gerçek aşkı bulabilmişti nihayet. bin dokuz yüz yetmiş yılında Selda gönlünü milli basketçi Cihat İlkbaşaran'a kaptırdı. Cihat, Teknik Üniversite basket takımının yıldız oyuncusuydu. Uzun boylu, esmer güzeli, yakışıklı bir gençti. Üstelik şöhretli bir sporcuydu. Birkaç ay aşklarını gizleseler de sonra açık açık yaşamaya başladılar. Bu genç delikanlıyla bir aile toplantısında karşılaşmışlardı. Ondan bahsederken şöyle demişti Selda. Son derece efendi, centilmen, anlayışlı, bilgili bir genç. Samimi olarak söylüyorum, hayatımda sevdiğim ve sevebileceğim tek erkek. Galiba ilk defa gerçek aşkı tattım. İlk defa kendimden geçmiş mutluluklar denizinde yüzüyorum. Cihat hemen evlenemezdi. Çünkü hem tahsili hem de oynadığı takımla ilgili düşünmesi gereken şeyler vardı. Basketbolun yanında bir yandan da mühendislik okuyordu. Selda bu sefer çok ısrarcı değildi. İleride hayat arkadaşı olacak kişinin geleceğini düşünüyordu. Ama kısa süre sonra nişan yüzüklerini taktılar. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ise nikah masasına oturup aşklarını evlilikle taçlandırdılar. Selda'nın sinemadan ayrılıp ev hanımlığını seçtiği söyleniyordu. Sinemayı bıraktıktan on beş yıl kadar sonra Kartallar Yüksek Uçar adlı bir diziyle dönüş yaptı.
Bu dizide Sadri Alışık, Can Gürzap, Serap Aksoy gibi oyuncularla birlikte oynadı. İşte o günlerde Şey dergisine röportaj vermişti Selda. O röportaj Tozlu Magazin sayfasına şöyle aktarılmıştı. Sinemadan ayrılma nedenim ev hanımlığını seçmiş olmamdı. Bu süre içinde ev hanımlığı yaptım, hem de her yönüyle. Bana göre ev hanımlığı bir sanattır. Bu sanat iyi icra edilirse uzun süreli ve mutlu evlilikler ortaya çıkar. Tıpkı iyi anneliğin sanat olması gibi. Hepsinde en ince detaylara kadar inmek, dantel gibi işlemek gerekiyor. Çok basit gibi gelir ama ben yemek pişirdiğim zaman tencerenin başından ayrılmam. Evliliğim sırasında değişik uğraşlar edindim. Bir ara resim çalışması yaptım. Pastel ve yağlı boya çalıştım. Bu resimlerimi birkaç hanımla ortak olarak Fenerbahçe tesislerinde sergiledim. Sonra fotoğraf çekme merakı başladı. İçinde bütün aletleriyle bir karanlık odam vardı. Kendim çekip kendim tab ederdim. İçinde oldukça güzel ve ilginç fotoğraflar vardı. Daha sonra fotoğraf merakı yerini cam boyama merakına bıraktı. Şişeleri, kavanozları, bardakları boyayıp boyayıp arkadaşlarıma hediye ettim. Daha sonra dantel ve örgü işi ilgimi çekti. Yani tipik bir ev kadını örneği. Uğraşlarım arasında bir de spor var. Baharda tenis, kışın da kayak çok severek yaptığım sporlar. Eşim de biliyorsunuz eski milli basketbolculardan. Benim bu spor merakımda eşimin sporcu olmasının da bir etkisi var. Setlere dönüşüyle ilgili ise şunları söylemişti Selda. Seçmemin bir nedeni devlet kuruluşu olması. Fakat en önemli etken konunun güzelliği. Bugüne kadar sinemadan Attila İlhan'ın senaryosu ve bu güzellikte bir oyun gelmedi. Ben bunu kabul ederken oyunun sanatsal yönünü düşündüm. Ekonomik nedenler ve şöhret düşünmediğim bir konu. Ekonomik açıdan son derece rahat bir insanım. Şöhret deseniz yıllar önce tattım. Tekrar Selda Alkor olamayacağıma göre şöhret beklentim yok. Olayı ancak sanatsal açıdan düşünebilirim. Hanım Ağa'da bunu buldum. Aynı diziyle ilgili yıllar sonra Posta'ya verdiği röportajda şöyle demişti Selda Alkor. İnanılmaz bir kastı vardı. Bülent Bilgiç, Selçuk Özer, Can Gürzap, Sadri Alışık, senaryosunu da Attila İlhan yazmıştı. Modernleşmenin getirdiği iyi ve kötü yönler işleniyordu. Türkiye Hanım Ağa kavramıyla bu dizi sayesinde tanıştı. Bizim kadınımız genelde susar ama o diziyle içindeki kuvveti açığa çıkardı. Benim demeyi öğrendi. Her sektörün hanım ağası böylelikle ortaya çıkmaya başladı. Ben de oyunculuğun hanım ağasıyım. Alkor bu dizinin ardından çok sık kamera karşısına geçmese de aralıklı olarak oyunculuğa devam etti. bin dokuz yüz seksen dokuzda Bir Kadın Bir Yaşam ve Şeytanın Kurbanları, bin dokuz yüz doksan yedide Sırtımdan Vuruldum ve Böyle Mi Olacaktı, iki bin ikide Asmalı Konak, iki bin dörtte Çemberimde Gül Oya gibi yapımlarda rol aldı. iki bin dörtte yayınlanan Çağan Irmak'ın yönetmenliğini yaptığı on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesi Türkiye'sindeki yaşamı anlatan Çemberimde Gül Oya dizisinde Özge Özberk, Mehmet Ali Nuroğlu, Melisa Sözen, Suzan Aksoy, Şerif Sezer gibi isimlerle birlikte oynadı. Bu dizi iki bin beş yılının Mart ayına kadar devam etti. Daha sonra Ödünç Hayat, Rüyalarda Buluşuruz, Hicran Sokağı, Parmaklıklar Ardında, Yeşilçam Denizi, Mahpeyker Kösem Sultan, Tozlu Yıllar, Çanakkale Yüzyıllık Mühür, Çifte Saadet, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi yapımlarda rol aldı. Sinema hayatı boyunca Yeşilçam'da pek çok jönle oynamıştı Selda Alkor ama en çok Cüneyt Arkın ve Tamer Yiğit'le kamera karşısına geçmişti. Yılmaz Güney'le ise hiç oynama şansı olmamıştı. Posta gazetesine verdiği röportajda Yılmaz Güney'le tanışmasını şöyle anlatmıştı. Yılmaz'la beni tanıştırdıkları günü hiç unutmuyorum. Bana kıpkırmızı ruj sürdüler. Başıma da bir şey sardılar. Yan yana siyah beyaz bir fotoğrafımızı çektiler. Yakışıyor muyuz, yakışmıyor muyuz diye baktılar. Yakışıyorduk aslında. Fakat sonra düşünmüş taşınmışlar, ikimiz de yeni olduğumuz için iş yapmaz diye bizi birlikte oynatmamaya karar vermişler. Selda Alkor'un çok istemesine rağmen çocuğu olmamıştı. Posta'ya verdiği röportajda bu konuyla ilgili ise şunları söylemişti. Anne olmayı çok isterdim ama maalesef çocuğum olmadı. Aslında çocukluk hayalim altı çocuk yapmaktı. Eskiden tüp bebek yoktu. Yine de ne gerekiyorsa yaptık ama olmadı. Fakat Allah bana öyle bir meslek verdi ki onlarca çocuğum var, torunum var. Bir de bazı arkadaşlarımın evlatlarının ne kadar hayırsız olduğunu, anne babalarına nasıl büyük yanlışlar yaptıklarını görünce iyi ki olmamış diyorum. Acısıyla tatlısıyla bir Selda Alkor geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.